Aa, keşke canlandır alsaydım ya. Üzerimdeki kalkan etkilerini arttırıyordu.
Adam adam benim yazıya hiçbir şey yazmadı, hayret amına koyayım. Artık chat atmıyorlar mı?
Smurf hesapta mısın?
Ocu mocu dedik. Yo.
Akındız'ın hesabıymış bu.
Aha.
Lan şey geldi karşı tafa. Neydi o çocuğun adı?
Bu şey değil mi la eski e-sporcu?
Evet.
Olabilir.
LEYL-Ü Nehar bu.
Ha. Evet, content çıktı.
Çok korkuyorum LEYL-Ü Nehar abi. Q kaçırdı minyona.
Oc, bitçi, LEYL-Ü, Nehar. Çok chat atılsın var ya. Umarım ban yemez Kunduz.
Öldü.
<laughs> Öldüm.
Ah! Ah! Çok güzel flash attı bu arada. Bravo Kel.
Bravo kel.
Al işte.
Salak kettin hala reset almam. Ben yine yürüyorum topa. Viego da yürüyebilir çünkü. Yo, adam hala kargaları deniyor. Geldim dive atak. Al bakalım.
Öldürsene şunu ya.
Allah.
Onlar duolar ya.
Beni hiç sevmedi bu adam. He, salak seni.
Öldün mü?
Ananı sikim öldüm.
Aa, siktir ya. Ben de öldüm sen öldüysen.
<laughs> Yok la vuramaz. Dönüşe bir şey yapamıyor ki.
Gerçi evet.
<laughs>
Lan herif önünü görmüyor, ben onu da vuramıyorum.
<laughs>
<laughs> Salsana beni ya. Gel şunun Yasuo'ya bak be.
Oğlum ne yapıyor bu amına koyayım? Öldün oç.
Portakal.
Gerek yok usta.
Yok. Gel yukarı yukarı gel.
Hmm, base atamayacağım ya.
O zaman geldim. Ee, orada da yani
Ha diyor.
yardım edin.
beş, dört, üç, iki, bir.
Yardım edin.
Dur ben wave atayım ya.
Ee, amına koyayım. Beni bu kadar sevmediğinizi belli etmeyin.
Tamam wave yok, wave yok.
He, salak ne oldu, gel buraya.
Wave yok, öldüler.
<laughs> İnanılmaz. Neyse asistleri topladık. Flash'ım D'deymiş, Allah kahretsin. Ben de flash'ım yok zannettim.
E, aa, her hesabımda farklı yerde kullanıyorum flash. Lan ne yapıyorsun kel?
Tabii oğlum, multi talent bir oyuncu olduğumu söyledim mi?
Ünlü bir iş adamı mısın yoksa?
<laughs> İş adamı. Gideceği yere hortumu koydum bak şimdi kanka.
Kayamayacaksın ki. Oh! Ne?
Aha. Kelşo. Gel buraya orospu çocuğu.
Yakalayacağım bunu.
Ya hayır ya. Oyun bozanlık var ama.
Aha. E var mı?
Aa! <laughs> Üç saniye yetişemezsin ki.
Al işte ben gidiyorum kanki, Nami buradaymış. Görüşürüz. Hala öldüremediler mi seni?
<laughs>
Sağ.
As.
Aleykümselam dostum.
Kanka bu play ne bu adamın?
La ne oluyor la?
Öldürdü bu arada beni ha.
Aha öldürdü kanka.
Lan?
Öldürdü.
Kelçi oyunda.
Zümrüt'te ne iş varmış ama.
Adam zaten zümrüt amına koyayım.
Adam zaten zümrüt.
<laughs> Onun ligi o zaten.
Harbi.
Hı.
Ha, yetmiş üç rate'miş.
<laughs> Biraz sinirlendi galiba.
Hmm, bitirmemiş mi?
Bubble bubble. Eyvah. Ya ölmezsin. Niye flash atıyorsun ki ya?
Nereye gidiyorsun?
Hop gittiğin yere.
Nereye gidiyorsun? <laughs> Kayıp kayıp gidiyor amına koyayım yanlarda.
yetmiş üç bin direkt ha orada.
He. Şöyle yapalım. Aşağıdan dolanayım. Tribuş'a gireyim. Ha, hiç gerek yok bile zaten. Ne yaptığını kendi bile bilmiyor ki.
<laughs> Ben, ben yine geliyorum.
Kayıyor minyonlardan.
Ha burada bir şey var.
Ya o geliyor. Yasuo geliyor, öldüreceğim onu. Ben sana döneyim ya.
Ananı avradım. Ah basamadım burayı. Evet.
Oğlum bu niye canı gitmiyor? Sen ne kastın a**ayım? Verin.
<laughs>
Q'yla.
Kestim uç.
Ona nasıl kesiyorsun lan? Ekko K S attı amına koyayım gelip resmen.
<laughs>
<laughs>
O ne lan, sen ne kasıyorsun amına? Nasıl?
Bilmiyorum ki. Bak az önce ölmüyordu bana da sana dönüşünce. Ha siktir.
Burada bir şey var. Bu eleman bana çok tilt ya.
Hmm, onu yemeyebilirdim ya.
Lan. Ekko niye bir vurdu? on bir kill bir item niye bu adam? Kaç gold'u vardı acaba? Rabadon bitirdi direkt base'de.
Rabadon aldı.
Bir de bunlar bitirdi kanka. beş K gold'la base attı adam.
Atmadı. Öldü.
Öldü pardon. <laughs> Kuleyi bırakın la. Ne olur.
Ha?
Kuleye vuruyorlar.
Öldün ki. Kolektör öleceksin. <laughs>
<laughs>
Kafamdaki tek soru az önce top ulti atsaydım Bero ikiye bir kesebilir miydi?
Yok be.
Ne bileyim amına.
Hop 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 salak. Ne oldu? Açtı yine ultiyi bana geliyor bak ya. Uçuk gelço.
Of çok hızlandı ya.
Mikael alayım da kime kısart kapatabileceksin acaba? Sen harbi çok kötü oynuyorsun ama ya.
You're thinking what I'm thinking.
You, me, and every other physicist around the world who's seen the news.
I'm just, what? What are we all thinking?
A bomb. Alvarez. A bomb.
The power you're about to reveal will forever outlive the Nazis. And the world is not prepared.
You could lift the stone without being ready for the snake that's revealed.
We have to make the politicians understand this isn't a new weapon. It's a new world.
Ah, ah portakalım yok.
<laughs>
Yat.
Ya. Kanka, <laughs> benim canımda kalın ya. Bırakayım. Ama support işte kanka. Benim mallar gelince ben deli oluyorum.
Böyle oynanıyor değil mi ama Cana normalde?
Evet.
Mesela şu takımda sen olmasan Bankolus kanka mesela, anladın mı? Ne kadar hani perfect oynasam da.
Ekko sonunda Lich Bane'ını bitirmişken ilk alması gereken eşyayı bitirmiş sonunda.
<laughs> Bu ne la?
Aha. Keltoş intikam için geri döndü.
Ne deniyor?
Wave'i tutacak.
Bu kadar istiyor mu oyunu? Galiba istiyor. Vay amına koyayım.
Lan hızlandırsana bizi.
Nasıl? <laughs>
Al işte. Ananı sikeyim. Çok O P ya.
Kaçış yok kanka amına koyayım. <laughs> Hayda.
Öldü.
Benim benim telefon değil.
Ünlü bir iş adamı olduğun için.
<laughs>
Bana acilinden gold lazım ya. Ne oldu oğlum? Oyun mu gitti amına koyayım? Caitlyn'le aynı anda durdunuz oldunuz ya. Caitlyn mi aradı? Alo? E bas. <laughs> Hmm, Vladimir'e yardım ultisi atabilirim ya.
Merhaba. Aha.
Kanka Caitlyn'le aynı anda durdunuz. Çok komik göründü.
On, on my way. <laughs> Allah adam her yemediği şey kalmadı adamın. Ha, sana kaldı ki.
Ee, kim tutacak şimdi base'i?
Oyun bitiyor. Base attırmayacağım. Ay sikeyim ben.
Aynen.
Tekli oğlum Caitlyn. Tamam. Ben T Caitlyn. Nice tutorial. Nice tutorial.
Mid jungle gap mi?
Sıfır kalori.
Lan! Nasıl mid jungle gap? Sen de bir siktir git ya.
<laughs>
Allah Allah. Yasuo kostüm iade.
Lan yazdım geldi mi?
Beyler asın bayrakları. Rank bir gangplank olduk.
Thanks for tutorial.
Yine her zamanki gibi. Rank one'a oturduk.
Yine yeni yeniden.
Yine kimsenin geçemeyeceği bir bir rate ve K D A ile. <laughs> Kendi kendime bile geçemem bu şeyle.
<laughs> Tek rakibim kendim.
Buyurun geçebilen geçsin. İstemeden oldum bu arada biliyor musun? Çünkü kırk bir oyunda Yasuo oynadım mesela bu hesapta. Hiç Yasuo oynamasam, sadece sırf Gangplank spamlesem şu an seksen sekiz oyun olurdu. De ki beş tane lose aldım ya da altı yedi hadi on olsun. Bu sefer dünya bir oluyormuşum. Püh, kafamı sikeyim.